iki bin yirmi dört Forza iki yüz ellimize gövdeye entegre sekiz bin lümen sis çakar uygulaması. Hiçbir kabloyu kesmeden, sıyırmadan motosikletimizin gövdesine zarar vermeden orijinal vida delikleri kullanılarak montajını yaptığımız sis farı uygulamamız. Motosikletimiz henüz yüz kırk bir kilometrede. Orijinal soketli uçak kanadı, stop çakar, power L E D motosikletimize uygulanmıştır. Frene basılı tutalım. Bırakalım. Tekrar basılı tutalım. Bırakalım. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.